Evet sayın arkadaşlar, bu gece eleme gecesi. Biliyorsunuz ünlüler takımından bir kişi elenecek ve adaya veda edecek. Evet, herkese söz hakkı verip konuşturacağım. Evet, sıra İsmail'de. İsmail, ne anlatmak istiyorsan söyleyebilirsin.
Abi vallahi herkesin kendi düşüncesi kendisine. Ben buraya hedeflerim için geldim. Hedeflerim için gideceğim. Kimse beni ilgilendirmez. Kimse ne konuşuyorsa konuşsun. Beni alakadar etmez. Herkes kafasına göre.
Evet İsmail'cim. Teşekkür ederim. Evet, sıra İlayda'da.
Abi vallahi billahi işte gördüğünüz gibi hep oyun kaybediyoruz, oyun kaybediyoruz. Ben kimseye zekisin demek istemedim. Herkes beni yanlış anladı. Siz de yanlış anlıyorsunuz. Batuhan'a gelince Batuhan çok kendisi egoist bir kişi ve kendisini çok övüyor. Batuhan bu takımda yeri olmayacak. Bilmem ne. Öykü gittiğinden beri hepimiz çok sarsıldık. Çok yenilgi aldık. Çok zayıfladık. Çok şey olduk.
Tamam İlayda'cığım. Evet Çağrı'cığım, sana söz hakkı veriyoruz.
Abi yani şu anda ben Batuhan'a hak vermek istemiyorum da ama yani gerçekten ben Batuhan'a bu sefer katılıyorum. Gerçekten ona bu sefer hak veriyorum. Olacak şeyler, bilmem şu böyle dedi, bilmem şu öyle dedi. Bilmiyorum, etmiyorum.
Tamam, anlaşıldı Çağrı'cığım. Sıra Sergen'de. Sergen'cim, sen ne söylemek istersin?
Abicim vallahi ben herkesten özür diliyorum ya. En çok da İlayda'dan özür diliyorum. İlayda, her zaman senin arkandayım. Tüm arkadaşlarımın adına senden özür diliyorum.
Çağrı el kaldırdı. Evet Çağrı'cığım.
Acun abi, yani biz de yani şöyle hepimizin adına özür dilemesi gerçekten mantıksız, düşüncesiz bir davranış. Ben nerede özür dilediğini bilmiyorum ama bizim adımıza özür dilemesi alakasız bir şey.
Sergen'cim cevap verirsin. Ya abicim ben herkes adına demedim yani. Sadece kendi adıma özür diledim yani. Koruma amaçlı değil yani. İçimden gelen bir şey ve özür diledim bunu. Tamam, teşekkürler. Evet Batuhan'cığım, senden söz hakkı alalım. Ya abi yemin ederim ya. Vallahi billahi abi yemin ederim ya, ben her oyunda kaybet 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 bıktım artık ya. Sıkıldım artık ya. Herkesin tavrından, herkesin hareketlerinden bıktım artık ya. Sıkıldım ya. Yemin ederim sıkıldım ya. Abi yemin ederim ben böyle bir şey yaptıysa beni bu odadan eleyin ya. Vallahi gerçekten beni bu odadan eleyin ya. Gitmek istiyorum abi ya. Eleyin beni ya. Gerçekten eleyin beni ya. Bak vallahi bak doğrusunu söylüyorum. Eleyin abi beni ya. Eleyin abi ya. Açız mı abi, abi ya açım ya. Kaç oyundur kaybediyoruz. <laughs> Kaç oyundur kaybediyoruz abi ya. Dayanamıyorum artık ya. Vallahi billahi dayanamıyorum artık ya. Tamam. Evet sayın arkadaşlar. Bu gece de bir eleme gecesine bitirmiş bulunmaktayız. Gelecek sefer eleme gecesine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.